Ya Ahmet abi şimdi biz bunu yakalayamadık mı ya bizim bu ikizimizi?
Yok oğlum, yakalayamadık ya. Nereye kaçtıysa kaçmış.
Allah kahretsin birader ya, ne yapacağız abicim?
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. O arkadaşım mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler de ben ve kanalıma durup ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehirdeyiz arkadaşlar hala. Ve ikizimi didik didik arıyoruz arkadaşlar. Ama hala bulamadık yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü de burada polis var. Ve Ahmet abimiz de var arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Ama bulamadık Ahmet abi, ne yapacağız?
Bilmiyorum evladım, bilmiyorum ya. Ama belki var ya, şu anda videoya like gelirse, herkes like atarsa ikizi buluruz abi, haberiniz olsun arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ahmet abi duydunuz. O yüzden şu anda bu videoya like patlaması yani arkadaşlar 10.000 like bekliyorum sizlerden. Haydi bakalım arkadaşlar. Hızlı olun, aşağıdan önce benim ve kanalımda unutmayın. Hadi bakalım.
Birader şu ikizi var ya bir bulalım, geberteceğim abi onu ya, geberteceğim.
Ya fakir sorma kardeşim, ben de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahlarımızı da aldık valla. İzliyoruz ama arkadaşlar yani hiç şey yok yani, hiç hareketlenme yok arkadaşlar şehirde. İkizim ortadan kayboldu. İsterseniz Ahmet abi bir de şunun evine gidelim, ne dersiniz?
Olur vallahi evladım. Belki de bizi şaşırtmak için evine saklanmıştır. Olamaz mı yani?
Olabilir vallahi patron. Olabilir vallahi Ahmet abi.
Hadi bakalım o zaman. Yürüyün eve doğru gidiyoruz ikizimin. Arkaya ikizimin şimdi evine doğru gidiyoruz. Gördüğünüz bir sürü polis ordusuyla arkadaşlar. Vallahi onu bir yakalayalım arkadaşlar. Tutuklayacağız, hapse atacağız ama bir türlü kendisine ulaşamadık arkadaşlar. Şöyle şimdi şuradan şöyle bir gözleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar var ya Ahmet abi ateş açayım mı sen, ne dersin?
Aynen öyle oğlum. Camına bir tane tahriş atışı at yani. Tabii ama dikkatli ol, tamam mı?
Tamamdır Ahmet abi, hiç merak etme. Hop güm güm güm. Evet arkadaşlar merhaba, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir ormandayım ve bu ormandan arkadaşlar bir an önce gitmem lazım şehre. Acayip sinirliyim Metin'e. Beni polislere ifşa etti. Onu geberteceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Sakın yorumlara ikinci Metin ormanda yazmayın. Şu anda ormandayım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi buraya bir kamp yeri falan yaptım. Başka çarem kalmadı. Bir gecedir burada kalıyorum ve beni didik didik arıyorlar. Beni yakalarlarsa hapse atacaklar. Ama onlardan hücum alacağım. Bütün köy halkını geberteceğim. Köyü ele geçireceğim. Göreceksiniz. Gördüğünüz gibi silahlarım hazır. Hepsini gebertmeye şimdi gidiyorum. Ama sakın yorumlara ama sakın yazmayın. Hadi bakalım. Ama arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala da abone olun. Ama ulan var ya şimdi onları nasıl gebertirim diye bir plan yapmam gerek. Hadi bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar şuradan şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Hadi bakalım. Hop şöyle. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Allah oradalar. Gördüm gördüm gördüm. Allah kahretsin. Beni görmemeleri lazım. O yüzden şehrin şeyinden girmeyeceğiz, köprüsünden. Ben aradan bir yerden gireceğim. Aynen öyle arkadaşlar. Aradan bir yerden gireceğim yoksa beni yakalarlar. <laughs> Aynen öyle. Evet, köye geldik. Şimdi köyü ele geçirme vakti. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Hey köylüler, buraya bakın.
Ne var lan? Aa, bu ikinci Metin değil mi? Polis haber verin.
Aynen öyle ama elinde silah var, olamaz.
Aynen öyle. Elimde silah var. Gel bakalım buraya. Ha? Ne oldu? Sana ne oldu bakalım? Al bakalım. Ha? Şimdi seni de geberteyim mi bakalım? Geberteyim mi? Söyle.
Ne olur beni gebertme. Ne olur ne olur. Yemin ederim gebertme beni.
Hayır, geberteceğim, al sana. <laughs> Haha, bu şehir benim olacak. Al bakalım sana. Hadi bakalım, gel lan buraya. Kaçamazsın. Kaçamazsın lan. Ah, tamamdır arkadaşlar. Şimdi bütün köyü ele geçireceğim. Sen de geber lan. Sen de gel lan buraya. Hop, seni de şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi bütün köyü ele geçirme vakti geldi. Gel lan buraya, al bakalım sana. Tamamdır arkadaşlar. Başka kim kaldı? Ha? Var mı başka buralarda biri? Gelin bakalım buraya. Aa, demek siz varsınız.
Yeğenim, ne olur bana zarar verme. Çoluğum çocuğum var.
Amcacım ne olur zarar verme bize.
Hayır, vereceğim. Al bakalım sana da şöyle. Tamamdır. Siz bunu hak ettiniz. Bu şehir benim olacak. Dediysem benim olacak. Göreceksiniz. Sakın yorumlara yazmayın arkadaşlar. Var mı lan başka burada adam? Ha? Ha, demek siz de varsınız. Geberteyim mi lan sizi? Geberteyim mi?
Ne olur bize zarar verme. Ne olur yalvarırım sana, ne olur bize zarar verme.
Ya ne olur zarar verme.
Tamam lan, susun. O zaman sessiz kalın. Hadi bakalım, gel lan buraya. Gelin lan buraya. Ha, var mı lan daha? Var mı lan daha adam burada? Geberteceğim lan hepinizi. Geberteceğim.
Yok oğlum, bu burada da değil. Bunu var ya bulamayacağız galiba biz. Ne yapacağız?
Birader harbiden yok mu lan bir fikrim birader?
Oğlum ne bileyim ben ne yapacağız ya, ne bileyim. O zaman gidelim köye geri dönelim, ne yapalım abicim ya. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz yorumlara bir şeyler yazıyorsunuz ya. Ya Ahmet abi yorumlara bir şeyler yazıyorlar.
Ne yazıyorlar oğlum, söylesene lan bize de. Söyle hadi. Hadi Ahmet abine söyle.
Ya Ahmet abi yorumları ikizin şehirde işte köye ele geçiriyor falan yazıyorlar. Arkadaşlar beni mi trollüyorsunuz? Doğruyu söyleyin ya. Hadi bakalım arkadaşlar, şu an yorumlara troll mü yapıyorsunuz yoksa gerçekten mi?
Oğlum ya bence trolldür.
Birader bence de trolldür ya harbiden.
Oğlum tabi trollür ya. Şehre nasıl ele geçirecek?
Yani arkadaşlar ben de öyle düşünüyorum ama herkes şu an troll değil yazıyor Ahmet abi. Ya gerçekse?
Yani gerçek olabilir mi? Yani o zaman yürüyün beyler. Silahlanın. Şehre gidiyoruz.
Aynen öyle Ahmet abi. Silahları çekin valla. Şehre gidiyoruz. Yürüyün abicim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada yavaş yavaş işim bitiyor. Evet, şehri resmen ele geçirdim. <laughs> Aynen öyle. Bu köy artık bundan sonra bitti. Evet arkadaşlar, bu köy bundan sonra bitirdim yani. Bu köy artık böyle bir köy yok. Hadi bakalım şuraları da şöyle kapatalım. Tamamdır. Şehir benim olacak. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz. Şimdi bu şehri de ele veriyorum. Şöyle yakalım yakalım etrafı. Ha, tamamdır. Şunları da içeri kilitledim.
Tamamdır, kapıları kilitledik arkadaşlar. Buradan asla kaçamazlar. <laughs> Aynen öyle. Burada bakın bir tane de birisi var. Kim var burada?
Çıkar bizi ne olur. Çıkar diyorum sana. Ne olur.
Hayır, çıkartmayacağım tabii ki de. Kaldınız orada. Şimdi hemen arabaya binip gitmem lazım. <laughs> Aynen öyle. Hemen şuradan arabaya binelim ve bas gaza, bas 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 bas. Hemen şuradan şöyle gidelim vallahi arkadaşlar. Hemen buradan kaçmam lazım. Hop şuradan şöyle. Hadi Ahmet abi. Hadi Ahmet abi koşun ya, az kaldı. Gelseniz Ahmet abi.
Tamam oğlum geldim. Bir tane de oraya polis yerleştirdim. Eğer geçerse görecek.
Tamamdır, hadi gidelim hemen hemen.
Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Hii, Allah kahretsin. Olamaz arkadaşlar. Ahmet abi yangın var. Şehri ele geçirmiş harbiden. Allah kahretsin arkadaşlar. Ulan var ya, geberteceğim bu çocuğu.
Birader, birader olamaz.
Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Söndürün lan şunları. Çabuk söndürün şunları. Şehir yanıyor oğlum. Şehir yanıyor.
Evet Ahmet abi sorma. Ha, hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim beyefendi. Polissiniz değil mi siz? Yani ne olur polis olduğunuzu söyleyin, ne olur yalvarırım.
Evet polisiz, merak etmeyin, hadi şunu kırabilirsem, hadi arkaya kıracağım. Hop tamamdır, kurtaracağım sizi hemen. Şöyle kurtaralım hemen senin çocuğunuzu da. Hah, şöyle tamamdır arkadaşlar vallah. Hemen şu çocuğu da kurtaralım arkadaşlar vallahi ya. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar bu ikizim neler yapıyor böyle var ya, geberteceğim bu ikizimi. Ahmet abi şehirde didik didik arayın her tarafı. Bütün ormanlara kadar arayın. Onu bulmamız lazım Ahmet abi. Onu bulduğum anda kafasına bam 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 ben sıkacağım.
Tamam oğlum sakin ol. Hiç merak etme. Onu ömür boyu hapse atacağım. Bundan sonra böyle.
Aynen öyle birader. Hemen bir şeyler yapmamız lazım abi.
Evet arkadaşlar, hemen bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Size de selamlar tekrardan arkadaşlar, ama ne olacak bilmiyorum. Adam yine şey kayıpları karıştı. Allah'tan yanmamış arkadaşlar buralar ya. Az daha yanıyormuş arkadaşlar ama köylü halkını öldürmüş Ahmet abi. Ne olacak bunun işi cezası?
Merak etme oğlum. Bulacağız onu. Merak etme. Bulacağız. Hiç merak etme. Şimdi hey Necip.
Buyur patron, buyur.
Sen şimdi ormana gidiyorsun. Mustafa evladım sen de gidiyorsun valla. Evleri arıyorsun tamam mı Mustafa?
Tamamdır Ahmet abi.
Hadi bakalım arkadaşlar, ne yapacağız bilmiyorum valla. Biz de o zaman artık arkadaşlar şehrin ortalarına doğru gitmemiz lazım. Şu taraftan gidebiliriz mesela. Buradan eğer arkadaşlar nereye kaçmış olabilir ki Ahmet abi? Bence arabayı buraya koyduysa eğer buralardan o köprüye gitmek yerine ya da benim evin oradan çıkmak yerine buradan çıkmıştır bence Ahmet abi, ne diyorsun?
Doğru yani olabilir aslında Metincim, olabilir. O zaman o tarafa doğru gidelim.
Hadi birader bulalım şunu. Birader sen de bir tane silah al.
Tamamdır, silahımı çekiyorum. Ahmet abi, Ahmet abi ben hazırım da elime şu silahı aldım. Sanki şurada biri var Ahmet abi, araba sesi geliyor. Allah lan, teslim ol, teslim ol. Gördüm arkadaşlar. Ahmet abi gördüm onu.
Tamamdır oğlum, ateş et ateş et.
Hadi birader hadi yapalım şu işi birader.
O, tamam tamam, sakin olun beyler. Tamam, teslim oluyorum, sakin olun. Sakın ha kımıldayım deme ikinci Metin. Sakın ha, senin var ya, seni hapiste çürüteceğiz oğlum. Sakın ha kımıldayım deme, yoksa seni var ya öldürürüm bak. Ahmet abi gebertin şunu, dövün şunu Ahmet abi. Dövün iyicene şunu ya, dövün.
Tamamdır oğlum, hiç merak etme, dövüyoruz, al sana al.
Ahmet abi ne olur yapmayın Ahmet abi, yapmayın.
Birader sonunda sonunda başardık birader. Ahmet abi şimdi ona birazcık dayak atsın da onu hapse atalım birader.
Evet fakir. Ona hapis bile az aslında ama neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Sonunda ikinci metini yakalayabildik. Sizler video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha da onu orada dövüyorlar arkadaşlar. Haşet ettiler iyice Ahmet abi gel. Vallahi en iyisini yapıyorlar. Şu anda arkadaşlar sağ soldaki tane sağ soldaki iki tane tıklayın. Diğer hareketi tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki iki tane tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar tıklayın. Vallahi sağ soldaki iki tane tıklarsınız. İnşallah dilediğiniz her şey olur arkadaşlar. Amin arkadaşlar. Bence sağ sol çıkan iki tane tıklayın ve diğer hepiniz hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bye bye. Görüşürüz. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla arkadaşlar, tıklayın.